Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine güzel bir modelin yapım aşamasını paylaşacağım kendimce. Şöyle gördüğünüz gibi kolay ve güzel bir model. Çimenli yeşil kullandım. Motiflerini pembe ve kırmızı kullandım. Kullanacağım tığım 21 numara. İpler 4 katlı oya ipliği polyester. Tuhafiyelerden temin edebilirsiniz. Kanalıma da abone olmadıysanız ücretsiz abone olup destek olabilirsiniz. Şimdi hep birlikte yapım aşamasına geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi şundan yapacağız. 3 tane şöyle motiflerin arasına ben 3 tane yerleştirdim. Siz çoğaltabilir veya azaltabilirsiniz. Size kalan bir şey. Şimdi yapım aşamasını anlatayım. 2 tane zincir çekiyorum. 2 doluyorum. Bir tığ batıyı boş bırakıp hemen yanındakine ipsiz vurdum. 2 çektim, 2 çektim ve 2 çektim. Şimdi 4 tane zincir çekiyorum. Yaptığım şu trabzanın altından vurdum. İpi çektim ve kapattım. Tekrar 4 zincir. Tekrar aynı işlem. Trabzan altından vurup çekip kapatıyorum. Tekrar 4 zincir. Yine aynı işlem. İpsiz çekip kapatıyorum. Şimdi 3 tane sık iğne yapacağım. 1, 2 ve 3. Hemen yanındaki tığ batıya vurdum. Çektim ve kapattım. Tekrar 2 zincir, 2 doluyorum. Bir tığ batıyı boş bırakıp 2, 2 çekip kapatıyorum. Tekrar 4 tane zincir. Şöyle aynı işlem. 4'er zincir çekerek ipsiz vurup çekip kapatıyorum. 3 tane pırpır yapıyoruz şöyle tepede. Yine 3 tane sık iğne yapıyorum ve hemen yanındaki tığ batıya ipsiz vurdum, çektim ve kapattım. Şimdi 3 tane zincir çekerek tığ batıda ilerliyorum. Şöyle 3 göz yapıyorum. Ben bunlara göz diyorum. Siz başka bir terimde kullanabilirsiniz. Şimdi bir zincirimi çekiyorum ve şimdi motifin yapraklarını yapacağım. Şöyle şu uzunlukta bir örümcek yapacağım. İpimi çekiyorum. Şu tekli ipin altına tığı vurdum, ipi çektim ve kapattım. Şimdi 5 tane zincir çektim.
Şöyle ters çevirdim ve kapattığım yere vurdum, çektim ve kapattım. Şimdi tekrar çevirdim şu yaptığım yeri ve 3 tane zincir çekiyorum. Bir kere dolayıp şu yaptığım yuvanın içine vurdum. 2 çektim ve 2 çektim. Tekrar bir kere doladım. Yine aynı yuvanın içine bir çektim, 2 çektim, 2 çektim. Şimdi 2 doluyorum ve 2 çektim, 2 çektim, 2 çektim. Tekrar 2 doluyorum. 1 çektim, 2 çektim, 2 çektim ve 2 çektim. Şimdi 3 doluyorum. 2 çektim, 2 çektim, 2 çektim ve 2 çektim. Şöyle 5 tane olduktan sonra tekrar 3 doluyorum. Şimdi 1 çektim, 2 çektim, 2 çektim, 2 çektim ve 2 çektim. Şimdi son yaptığım trabzanın üzerinde sık iğne işlemi yapacağım. Şöyle 5 zincir çektim. Kapattığım yere ipsiz vurdum, sabitledim. Şimdi son yaptığım trabzanın altından vurarak ipi çekip sık iğne işlemi yapıyorum. Şöyle 4, 5, 6, 7, 8 ve 9 ve yuvaya ipsiz vurdum, çektim ve kapattım. Şimdi tekrar şöyle 6 zincir çekiyorum. Aynı yuvaya ipsiz vurdum, çektim ve kapattım. Şimdi tekrar 3 zincir çekiyorum. Yine şu yapraktaki yaptığımız işlemin aynısını yapıyoruz. Önce 2, 2 çekip kapatıyorum. Tekrar bir doluyorum. Şimdi 1, 2, 2 çekip kapattım. Şimdi 2 doladım. 2, 2 ve 2 çektim. Tekrar 2 doladım. Önce 1, sonra 2, sonra 2 ve 2 çektim, kapattım. Şimdi 3 doluyorum. Önce 2, 2, 2, 2 çekip kapattım. Tekrar 3 doluyorum. Yine önce 1, sonra 2, 2, 2, 2 çekip kapattım. Şimdi 5 tane zincir çekiyorum. Şöyle son yaptığım trabzanın tepesine ipsiz vurdum, çektim ve kapattım. Şöyle yaptığım trabzanın altından vuruyorum. İpi çekip aldıktan sonra sık iğne işlemi yapıyorum. Şöyle 9 tane, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. Şimdi tekrar yuvaya ipsiz vurdum, çektim ve kapattım. Bir zincir çekiyorum. Ve yine böyle şu uzunlukta bir örümcek yapacağım. Şöyle tekrar tekli ipin altından vurup çekip kapatıyorum. Ve tığ batıda bir tane boş bırakıp hemen yanındakine ipsiz vurdum, çektim ve kapattım. Yine 3 tane zincir çekiyorum. Yine 3 tane göz yapacağım burada. Ve bu 3. Şimdi tekrar 2 tane zincir çektim ve bir tane tığ batıyı boş bırakıp hemen yanında 2 doluyorum, pardon. İkişer ikişer çekerek şöyle çimenimiz böyle devam ediyor. Burada dörder zincir çekerek 3 tane pırpır yapacağım. Ve bu 3. Yine 3 tane sık iğne yapacağım. Ve hemen yanındaki tığ batıya ipsiz vurdum, çektim ve kapattım. Şöyle gördüğünüz gibi motifimizin dibini yapmış olduk. Şimdi ben diğerini de yapıp sonra motif aşamasını paylaşacağım sizlerle. Evet arkadaşlar, ben ipi bağladım bir ilmekle. Şimdi motif aşamasını anlatacağım. Önce pembeyi yapacağım. Şöyle yaptığımız yuvaya ipsiz vurdum, çektim ve kapattım. 3 tane zincir çekiyorum. Bir kere doluyorum. Bir kere çekiyorum ikişer ve kapatmıyorum. Yine bir kere doluyorum ve yine 2 çekiyorum ve şimdi üçünü birden çekip kapattım. Şimdi 5 tane zincir çekiyorum ve kapattım. Yere ipsiz vurdum, çektim ve kapattım. Şimdi tekrar 4 tane zincir çekeceğim. Çektim ve yuvaya indim. İpsiz vurdum, çektim ve kapattım. Yine 3 tane zincir, bir kere doluyorum ve 2 çekiyorum, kapatmıyorum. Yine bir kere doladım. Yine 2 çektim ve şimdi üçünü birden çekip kapattım. Tekrar 4 zincir çekiyorum ve yaptığım Kapattığım yere vurdum, kapattım. Tekrar 4 tane zincir, yuvaya indim, çektim ve kapattım. Şöyle 3 tane oluyor. 1 2 3, 2 tane yaptım. Tekrar 3 tane zincir, bir kere doladım ve 2 çektim, kapatmadım. Tekrar bir kere doladım, 2 çektim ve şimdi üçünü birden çektim, kapattım. 4 zincir ve kapattığım yere ipsiz vurdum, çektim ve kapattım. Şimdi 4 tane zincir çekip yuvaya vurdum, çektim ve kapattım. Yine bir zincir çekip ipimi kesiyorum burada. Şöyle gördüğünüz gibi pembeyi yapmış oldum. Şimdi kırmızıyı yapacağım. Şöyle gördüğünüz gibi oldu. Evet arkadaşlar, şimdi kırmızıyı yapacağım. İpimi bağladım bir ilmekle ve şimdi şöyle yaptığımız yaprağın tepesine bir yuva yapmıştık. İpimi bağladım ve 4 tane zincir çekerek 2 pırpır yaptım. Şöyle. Şimdi 3 tane zincir çekiyorum ve şu pembelerin tepesine yaptığımız yuvalara ilkini vurdum, ipsiz çektim ve kapattım. 4 tane zincir çektikten sonra aynı yuvaya ipsiz vurdum, çektim ve kapattım. Buraya da 3 tane pırpır yapacağım. 4'er zincir çekerek ve araya 3 tane zincir çekiyorum ve ikincisinin tepesine vurdum. Yine ipsiz çektim ve kapattım. Yine 4 zincir çektim ve yine 4 zincir, üçer pırpır yapıyorum. 4 zincir çekerek ve yine 3 tane zincir, şöyle tepesine yuvanın içine vurdum, çektim ve kapattım. Şöyle gördüğünüz gibi. Şimdi tekrar 3 tane zincir ve ikinci yaprağımızın tepesine yaptığımız yuvaya ipsiz vurdum, çektim ve kapattım. Burada da 2 tane pırpır yapıyorum. Birini yaptım ve ikincisini de yaptım. Bir zincir çekip ipimi kesip koparıyorum.
Ve gördüğünüz gibi motifimiz bitmiş oldu. Şimdi ben diğerini de yapıp bitim aşamasını paylaşacağım sizlerle. Evet arkadaşlar, modelimiz bitti. Son hali böyle. Gördüğünüz gibi yine güzel oldu. Şöyle ters çevireyim ben. Şöyle. Yine çimenli yeşil yaptım. Motiflerine kırmızı ve pembe kullandım. Tığım 21 numaraydı. İnşallah anlatabilmişimdir. Kanalıma da ücretsiz abone olup destek olursanız sevinirim. Sürçülisan ettiysem affola. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.